Cem Atakan soyadı şey.
Zenci adam bu Atakan'ın.
İkisinin de iki ismi var. Onların o sonuna so Özke Öztürk koyacaksın.
Upuzun, füze gibi. Cem Atakan Öztürk.
İkisi.
Video kaydı yapıyorum. <clears throat>
Ben çağlarıma hiç iki isim koymadım, hiç mi kimse. Yoktu ki bizim zamanımızda ikisi.
O zaman yoktu öyle.
Yok. Abi Mehmet'im yirmi gün atsız kaldı. Lütfü dedi ki niye koduttum ya adını bunun?
Niye?
Aman dedim, o dedim fazla da dursun atsın. Babası. Kim okudu?
yirmi gün sonra mı anne şey yaptın? Ee, kaydını yaptırdın.
yirmi gün sonra, yirmi gün sonra ismini koyduk.
Eskiden yoktu ki anne.
Şey nüfusta nüfusta.
Ee,
He, nüfusa kaydımı yaptırdın yirmi gün sonra.
Vallahi bilmiyorum. Şey para alıyordu ya hemen yaptı. Adını Latif diye koydular.
kimlikte mi anne?
Yok ya.
E daha ne?
Hastanede. Lütfiye Lütfi Latif.
Hmm, anladım.
Koyun dedim, ne koyak dediler işte.
Öztürk bebek diyorlar mesela. Soyadını diyorlar.
Ben dedim, e, vallahi bilmiyorum dedim. Bizim adımıza yakın, yakışır dedim, Latif dedim. Öyle yazıldı şeyde, hastanede. Doğumda. Doğumda ya.
Şermi yengem nerede?
Şermin, Şermin,
Kimde acaba? Bilmiyorum ki arabada.
Şermin arabada, aha bunda.
Bülent.
Yok bunda yok.
Bunda yok.
Özkan,
Oğlunda, hayır oğlunda. Oğlunda. Levent. Özkan sürüyor araba.
Özkan Damla var.
E, Levent abi nerede?
Şeyde minibüste.
Bir de
Ha.
Davud'un minibüsünde galiba.
Senin abisinden.
beni de gördüm.
O İstanbul'a da gelecek Seyhan abi herhalde.
Ha.
Oğullar orada ya.
Bana da dedi, çocuklar orada artık dedi, çocuklar gelecek Mert'inkine dedi. <laughs>